Öncelikle hepiniz 1. Kayseri Mimarlık Festivali'ne hoş geldiniz. Dünya Mimarlık Günü'nü kutladığımız bir haftada kentimizde ilkini düzenlediğimiz Mimarlık Festivali'nin biraz heyecanını, biraz mutluluğunu, biraz da gururunu yaşayarak hepinize saygıyla selamlıyorum. Öncelikle neden Mimarlık Festivali? Çünkü mimarlık mesleği dünyada Uluslararası Mimarlık Birliği'nin her yıl Ekim ayının ilk pazartesi olarak kutladığı bir güne sığmayacak kadar geniş kapsamlı bir meslektir. Daha önceleri odamız bünyesinde daha çok mimarlar olarak kendi aramızda kutladığımız mimarlık haftalarını kamuya açma fikrinin ilk adımı gibidir Mimarlık Festivali. Bir gün olarak kutlanan kadim mesleğimizi Ekim ayının tamamına programlanmış kültür, sanat ve mimarlık programına dönüştürme yolunun başlangıcıdır aslında bu program. Bu festivallerin ikincisini, üçüncüsünü, dördüncüsünü düzenlemek adına Kayseri Mimarlar Odası üyelerinin, öğrenci üyelerinin ve Mimarlık Fakültesi akademisyenlerinin potansiyelinin olduğunu düşünerek, buna inanarak söyledim bunu. Bu çerçevede de önümüzdeki dönem için ikinci Mimarlık Festivali, ikinci Kayseri Mimarlık Festivali adına çalışmalarımıza başladık diyebilirim. Uygun görürseniz bunu bir gelenek haline getireceğiz. Her Mimarlık Festivali'nde de bir sonraki dönemin festival küratörünü açıklayacağız. Şu an aramızda değil, ikinci Kayseri Mimarlık Festivalimizin küratörü Sayın Kerem Piker olacak.